Merhabalar arkadaşlar. ÜLKER'İN Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün aloe veraları dışarıya çıkaracağım. Şöyle sık olanlarından alıp başka saksılara yani dikeceğim. Bayağı bir sıklaştı. Yani çok dibinden yumurtladı, doğurdu bu saksı. Diğerleri de aynı şekilde minik minik fıkır fıkır doğurdular. Aloe vera çok faydalı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir nimet. Yani inanılmaz ya. Bura parmağımı vurduğumda aloe vera, direkt aloe vera jeli üzerine döktüm ve kanı kesti. Bunu da şahit oldum arkadaşlar. Göstereceğim nasıl toprağa ekeceğim. Nasıl bir işlem yapacağım arkadaşlar. Başlayalım şimdi aloe veralarımızı ek. Toprak nasıl olmalı? Toprak bahçe toprağı. Bahçeden aldım. Kum, inşaatta kullandığımız kum. Şöyle çok yakından gösteriyorum bakın. İnşaatta kullandığımız ince kum. Hayvan gübresi, inek gübresi bu. Bu üç toprağı karıştıracağım. Bahçe toprağı. İçerisinde taş falan varsa ayıklayacağım. Şöyle. Kum. Ve de hayvan gübresi. <laughs> Hayvan gübreleri iyice kurumuş. Aloe veralar böyle kumu seviyor. Sert toprağı sevmez. Suyu çok sevmez. Kum olacak. Ve gevşek toprak olacak.
Kuşun sesi, horozların sesi, gugukların sesi çok güzel. 3 çeşit toprak. Aman tövbe, kum, bahçe toprağı, hayvan gübresi, inek gübresi, keçi koyun gübresi dolu. Onları karıştırdım. Biraz da yumurta kabuğu. Yumurta kabuğunu yaktım biraz, yani gervettim. Pişirdim diyeyim. Onu da karıştırıyorum. Saksıya dolduracağım. Saksının şeysi var bakın. Şöyle su altına geçecek. Süzecek yani suyu altına. Toprakta kalmayacak, birikmeyecek su. Öyle bir şeysi var, özelliği var saksının. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Çok sorulan sorulardan bir tanesi aloe vera nasıl çoğaltılır, yapraktan çoğaltılır mı diye. Ben yapraktan hiç çoğaltmadım. Kökünden zaten bir tane ektim mi çok hızlı bir şekilde bir ay içinde, 2 ay içinde bir sürü doğuruyor, yumurtluyor aloe vera. O yüzden yaprağa gerek duymadım. Bir kök aldım. Bir aya varmadan acayip bir şekilde çoğaldı. Bunu da başka saksılara şöyle önce koparayım.
Sulamıştım, kolayca çıktı. Kolayca çıktı. Ne yapıyor? Şu yapraklarını alacağım. Bardağın içine koyacağım. Onları kullanacağız. Şöyle bir dursun da. Çıkmıyor. Suladım ama gene de. Heh, çıktı. Bu iyice sararmış. Bu ölmüş. Bunu atalım. Şunları alacağım. Şöyle. Heh, tamam. Aloe vera yapraklarının sarı suyunu akıtmak için bu şekilde dikiyoruz. Yani bardağı kestiğimiz tarafı zemine doğru dikiyoruz. Daha küçükleri var. Küçüklerinde o işleme gerek yok. Direkt ekeceğiz. Şöyle koparmıştım sabah bunları. Benleri şimdi şöyle Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bunlar büyüdüğünde, olduğunda size göstereceğim. Şöyle.
Yanlış anlaşılma olmasın arkadaşlar. Bu kadar büyük fide bulamayabilirsiniz. Şu şekilde küçüğünden de oluyor. Yani küçüğünden de oluyor. Tutuyor yani. Narin bir bitki değil aloe vera. Yeter ki sevgiyle bakalım, sevgiyle sulayalım. Şöyle. Suyunu çok ya da az vermeyelim. Kıvamında, zamanında verelim. Süper. Bu kadar kolay aloe vera'yı çoğaltmak, ekmek. Suyunu da verdikten sonra biz ektik. Büyümesinde aloe vera'ların sahibine ait. Büyütmek Allah'ımıza ait. Dolu vurdu, yaraladı. Bakın şöyle çok şöyle kötü yaptı, kırdı baya.